Milyonlarca emekçiyi ilgilendiren asgari ücrete bayramdan önce ara zam yapılması bekleniyor. Peki asgari ücretin ne kadar olması gerekiyor? Vatandaşlara sorduk. Gelin hep birlikte öğrenelim.
Bu fiyat artışlarının durması lazım. İsterse 20 bin lira olsun. Asgari, yani böyle fiyat artışları arttığı sürece asgari ücretin bir önemi yok ki. Alım gücü önemli olan, alım gücü. Yani bu artışların, bu afaki artışların, yani piyasaların bir kontrol altına alınması lazım. Umutluyuz ama. Bak biz taksimetreyle çalışıyoruz. Yani biz kafamıza göre artış yapamayız. Ama gidiyorsun, yalandan bir şampanya gidiyorum, bir yerde soruyorum 80 lira, bir yerde soruyorum 60 lira, bir yerde soruyorum 40 lira. Yani bir şampuan için 3 yer mi gezmek lazım? Yani iş gücü bırakıp şampuan peşine mi düşelim? İşte nereden denk gelirse alıyoruz ama bu böyle olmaması lazım. Millette vicdan da yok. Açık söyleyeyim yani. Fırsatçılık işte, bunların önüne geçmeleri lazım. Ceza yağdırıyorlar. Hayır, ticari faaliyetlerine son verecek ya. Bitti bu kadar. Yani caydırıcı olmuyor. Zaten adam ne yapıyor? O cezayı bir şekilde oradan çıkarıyor. Bir zam daha yapıyor o cezanın üstüne, onu çıkarıyor. Faaliyetine son verecek. Rakamın hiçbir önemi yok. Önemli olan piyasadaki fiyat artışının, yani enflasyonun dizginlenmesi lazım. Adam açıkladı bak, o gün devir teslim törenini ben umutluydum. Çok seyrettim. Adam dedi ki önceliğimiz dedi piyasaların dedi kontrol altına almak. Yani bu fiyat artışını durdurmak dedi.
Az önce tıraş oldum 250 liraya. Daha önce 50-60 liraya tıraş olduğumu hatırlıyorum ben. Ekonomi çok kötü durumda bence. Böyle bir ülkenin daha iyi konumlara gelmesini düşünüyorum. Yani hiç memnun değilim açıkçası. Ne olacak hiçbir fikrim yok. Bence bir an önce ekonomi açısından iyileşmesi gereken bir ülke. Asgari bu benim için 10-15 bin arasında değişiyorsa bir yetişkin bir insan, ailesi olan bir insan için bu 20 bin olması gerektiğini düşünüyorum.
25 binden aşağı olursa geçinemezler. Tahminim mi? Tahminim 10 bin lirayı 11 bin lira oralarda yaparlar. Ama 11 bin lira 10 bin lira sefalet. Bir evde iki kişi, üç kişi çalışıyordur veya işte ikinci bir işi vardır falan bir şeyler yani. Şeytana takla attırıyorlar ya. 11 bin liraya ev geçindiriyorsa bir adam şeytana takla attırması gerekir.
Valla tahmin öyle 10 lira 10,5 lira civarında olabilir yani. Belki 11, 10, 10 750 olabilir ama mühim olan şeyin fiyat artışlarının önüne geçilmesi lazım. Yani onun 12 lira olması da önemli değil yani. 13 lira da olabilir ama 2 ay sonra ne olacağı belli değil. Böyle giderse o da yetmez yani insanlara. Emin ol çok zor durumda insanlar var. Ben emekliyim tamam amenna çalışıyorum. Çocuklarım da kendi işlerinde zaten. Ama o kadar insanlar var ki valla şöyle söyleyeyim, Türkiye'nin çivisi çıktı her şeyde. Düzelir mi bilemiyorum ama bir umut diye de bekliyoruz yani, düzelsin diyoruz. Geminin içinde hepimiz varız. Bilmiyorum, çivisi çıktı yani, hiçbir şeyin şey yok. Dengeler bozuldu artık. Ama biz ödün veriyoruz, kemerimizi sıkıyoruz, şu yapıyoruz, bu yapıyoruz da biraz da yukarıda kemer sıksınlar abi. Şatafattan biraz vazgeçsinler abi.
Yani asgari ücret kalkıp 12 milyar olursa, kalkıp sigara 70 lira olursa bunun bir anlamı yok. Olmasa daha iyi. Çünkü zaten herkes düzenli bir şekilde çalışıyor. Veriyorlar, bir yandan alıyorlar. Yani burada asgari ücretinin zamlandığının farkına varamıyoruz hocam açıkçası. 12 olması lazım hocam, ideal bir rakam. Yani 12 olması lazım. Bizler de zaten restoran sektöründe olduğumuz için biz 12'den fazla alıyoruz. Yani o yüzden benim tek takıldığım konu hocam, yani bir yandan asgari ücreti tamam yapıyorlar, zamlandırıyorlar, çok güzel bir şey. Ama bir yandan her şey pahalanıyor. Burada bir şey anlayamıyoruz yani zaten. Asgari ücreti yükselip yükselmemesinden gerçekten hiçbir şey anlamıyoruz. Tam tersine ya şu çok pahalandı düşüncesini yapıyoruz. Ama asgari ücreti 12 milyar düşüncesine giremiyoruz.
Valla Cumhurbaşkanı bir seçimden sonra bir açıklama yapmıştı. %80 zam yapacağız demişti. Ama inşallah onu yaparlar. Ama yapacaklarını pek sanmıyorum şu anki durumdan ötürü. Bakalım ne olacak bilmiyoruz. Şu anki yaşam şartlarını, açlık sınırı sanırım 18 bin lira mıydı? Asgari ücretin o civarlarda olması gerekiyor. Onun biraz daha yukarısında olması gerekiyor ama mümkün değil maalesef şu anki ekonomiye. Yapacak bir şey yok.